Sevineyim.
Yok, siz şöyle kol, tutun koltuğunuzda, şöyle kolunuzda. Evet. O yüzden avukat bu sistemin anahtarı, kilidi. Ee, biz de bunun bilincinde ol- olalım. Yani bu iş e, gerçekten böyle e, titizlikle yapıldığı zaman, bu sorumluluk bilinciyle yapıldığı zaman bir kat daha anlam kazanıyor. Çünkü vatandaş bilmediği işin e, size emanetini bırakıyor. Çoğu kere de e, hiçbir şeye karışmıyor. İşte süreler, efendim yatırılacak masraflar, yap- yapılacak işlemler, itirazlar. Eh bir, bir hayli de karışık bir sistem. Biz her yıl e, avukatlık e, asgari ücret tarifesinin o e, tavsiye edilen şeyini yayınladığımızda arkasına şey ilave ediyor. Hukukta süreler, hukukta sınırlar. O kadar e, karmaşık iç içe geçmiş şeyler ki yani avukatın bile çoğu kere hatırlamak için bir o şey çizelgeye bakması gerekiyor. Gerçekten bu sistem içinde avukat, şeyin, vatandaşın işini e, yürütmesi hiç mümkün değil. Hatta bazen avukat bile işte bu karmaşada yolunu şaşırabiliyor. Süreler geçiyor, bir takım kesin süreler atlanıyor. O anlamda sorumluluğu da yüksek olan bir meslek. Ama tabii en büyük sorumluluk işte o emanet aldığımız, omuzlarımıza emanet verilen vatandaşın şeyi, e, hakkı, hakkı, hukuku, özgürlüğü.
Doğru başkanım.
İnsanoğlunun en aziz varlığı e, canından sonra özgürlüğüdür. Hak etmeyen ya da işte haksız yere içeride yatan bir şahsın o bir günü, bir saati e, dünyalarla değişilmez. E, eğer bunda avukatın şeyi varsa, ihmali varsa bunun da vebali hiçbir şeyle ölçülemez. Tam tersinden bakalım. İşte vatandaşın kendi kendine kazanamayacağı özgürlüğü bir saat önce avukat sayesinde kazanmışsa o bir saatte işte gerçekten dünyalarla e, kıyas edilmez, değişilmez. O yüzden gerçekten e, bu mesleğin e, karşılığı aldığımız ücret değil, hakkına, özgürlüğüne kavuşan vatandaşın o gözünde hissettiğimiz pırıltı. Onu göreceksin ve ilk o pırıltıyı gördüğünde iyi ki bu mesleği seçtim diyeceksin.
İnşallah başkanım.
E, yani gerçekten bu anlamda da işte bu e, ruhla yapıldığında dünyanın en zevkli, en onurlu, e, en harikulade mesleği. Fark edeceksiniz. Para için yapılacak bir meslek değil. Evet, elbette bu meslek bize rızkımızı temin ediyor. Kimseye muhtaç olmadan da geçindiriyor. Hamdolsun, ama dediğim gibi bu meslek zengin olmak için yapılacak bir meslek değil. Eğer niyet buysa ben arkadaşlara şunu diyorum. O kadar çok emek sarf ediyorsunuz ki bu emeği başka bir meslekte sarf etseniz daha çok zengin olursunuz. O yüzden manevi hazzın e, hiçbir şeye değişilemeyeceğini bile bile yapıldığında önünüz açık. Yani o zaman ömür boyu e, bu mesleği zevkle icra edeceksiniz. Biz bunu çok yaşlı üstadlarımızın şeyinde görüyorum. Adeta böyle dizlerinde derman kalmamış ama adliye geldiklerinde böyle yeniden hayat bulduklarını, tamam mı? E, efendim böyle dirildiklerini fark ediyorsunuz. Onlara müthiş bir yaşam enerjisi veriyor. E, yani Bu yaşta ellinci yıl dönümünde, belki ellinci e, meslek yılında e, bu mesleği ne kadar e, böyle aşkla, şevkle yaptıklarını görüyorsunuz. Diyorsunuz ki yani işte böyle yapılmalı, biz de böyle olmalıyız. Ve bu meslek kitaptan öğrenilecek bir meslek de değil. Hukuk kitaptan öğrenilebilir ama avukatlık mesleği bir zanaat aynı zamanda, bir sanat aslında. Bak öyle yazmış Baro, sanat ve vazife diyor. Yani e, bu, bu sanat ancak bir üstattan öğrenilir. İşini iyi yapan, mesleğin etik ahlak kurallarına sahip çıkan bir üstad bizim yol göstericimiz bu anlamda. O yüzden siz de e, takip edeceğiniz üstadları iyi seçin. Onların e, meslek tarzlarına e, ve tabii ahlak çizgilerine sahip çıkın. Bu, bu çizgiyi takip edin ve Allah e, bu yolda e, bizim önümüze engeller çıkartmasın.
İnşallah başkanım.
Çıkarttığında da e, namustan, vicdandan ve ahlaktan ayrılmadan o engeli aşmayı bize e, lütfetsin. Çünkü tuzaklarla dolu, e, sıkıntılarla dolu bir meslek.
Amin.
Bazen e, gayrimeşru fırsatlarla böyle önümüze gelip bu yoldan saptırmak isteyen o kadar çok şey olacak ki bunun elinin tersiyle itmek gerçekten bir şey. Yani bir e, ahlak abidesi olmayı gerektiriyor. Şunu, şunu söyleyeyim, dışarıdan görüldüğü gibi değil, bu meslek mensupları e, bence bu ülkenin en temiz insanları. Çünkü hiçbir meslek mensubunun önüne bizim önümüze geldiği kadar istismar fırsatı çıkmıyor. E düşünün işte bir öğretmen, bir öğretim üyesi, bilmem bir mühendis, yani ne, ne yapabilir? Yani yani müşterisine ne şey yapabilir? Yani ne istismar e, uygulayabilir, ne isteyebilir?
Ne isteyebilir yani?
Ama avukat e, müvekkilinin sırdaşı, en mahrem bilgilerinin emanetçisi e, ve üzerine aldığı işin de tek yegane sahibi. Ondan başka bilen yok. Ama buna rağmen e, mesleğini sadakatle, özenle ve güven ilkesine uygun yapan meslektaşlarımızın büyük çoğunlukta olduğunu görüyorum, biliyorum ve bundan gurur duyuyorum. Tek tük örnekler maalesef bu mesleğin e, itibarını zedeliyor, öyle zannediliyor, umumileştiriliyor bazı hatalar ama e, tabii ki hiçbir hata e, umuma mal edilemez, şahsi olarak kalmalı. Fakat şunu da bilelim, bizim bir hatamız, bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız herhangi bir hatamız, ihlalimiz bu mesleği ve meslektaşlarımızın tamamına mal edecek. Birazcık da bu hassasiyetle e, önümüze bakmamız gerekiyor. Ben inşallah ömür boyu sizin bu hassasiyetle çalışacağınızı ümit ediyorum. E, böyle olmasını diliyorum. Ve şimdi yemin metnini okuyup inşallah cübbemizi giyeceğiz.
İnşallah.
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım başkanım.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Tebrik ederim.
Sağ olun başkanım.
Cübbeyi ben giydiriyorum inşallah. İlk günkü temizliğiyle e, mesleğin yirmi beşinci ellinci yılına da üzerinizde olacak.
İnşallah.
E, ve üstadınızdan alın bu ruhsatı da, madem birlikte yapacaksınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, şöyle birlikte şey yapalım. Ve ben size bir e, küçük sürpriz, baromuzun mesleğin ilk gününde dikilmiş bir fidan. İnşallah sizin meslek kıdeminizle beraber büyüyecek, bu ormana karışacak.
İnşallah.
İnşallah.
Bu da bizim e, size küçük bir hediyemiz. E,
Şöyle.
evet.